Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Gördüğünüz gibi şu an karşımıza bir aks var. Bu neyin aksı? Renault Master'ın aksı. Master ikinin aksı. Arabada kalkışlarda öyle bir ses geliyordu ki kütür kütür vuruyordu. Görünüşte aksın hani dış kafalarda falan bir şey görünmüyordu ama arabadaki arıza gördüğünüz gibi aks iç lalesini dağıtmış. Aks iç lalesi aslında dağılmamış ama E, lalenin dış kafesini dağıtmış. Peki bu neden olur? Hani bir söz vardı diyorlar ya, hani ehliyeti kasaptan mı aldın? Tam da onu diyecek bir arıza. Çünkü gerçekten bu aracı süren arkadaş sanırım ehliyeti kasaptan almış. Bu aks neden bu hale gelir? Onu da hemen size söyleyeyim. Arkadaşlar kalkarken çok sert kalktığı için gördüğünüz gibi zaten iç şeyleri de görünüyor. Şurada görünüyor. Öyle bir sert kalkmış ki sürekli kalkıp vuruntu yapa yapa E, aksı paramparça etmiş ve ister istemez bu körük de yırtılmış. Peki bu dediğim gibi niye bozulur? Tamamen şoför hatası. Yani şoförün sert kalkmasından dolayı. Şimdi yazık yine bu aks dünya para. Bu aks tamir de olmaz. Bu aksı mecburen değiştirdik. Orijinalde çok para olduğu için, aşırı para olduğu için yan sanayi taktık. Artık yapacak bir şey yok. Gittiği yere kadar diyelim. Çünkü araç sahibinin orijinal alacak parası yoktu. Ve işte evet. Yani kendi aracı olsaydı acaba böyle mi kullanırdı? Kalkarken çok aşırı sert mi kalkardı? Onu da sormak lazım şoföre. Bu tür şoförlerin gerçekten ehliyetinin alınması lazım diyorum. Bugünün söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun.